Ya tilki var ya kurt. Ya. Gel sen Vezir'de kimlerdensin? Cengizlerden abi. Cengizler?
Cengiz Holding.
Cengiz Holding.
Cengiz İnşaatı sahibi.
<laughs> Yaşar Cengiz miydi?
Amcam mı?
Sen bu arabayı var ya bu dağlarda harap ettin. Gidiyorsun, geliyorsun, gidiyorsun. Bu sıfırdı değil mi bu? iki bin kaç?
yirmi üç.
iki bin yirmi üç. Kaç binde?
Evet. Şu an otuz dörtte de ben aldığımda iki bin altmıştaydı.
otuz dörtte. Yani bu yollarda arkadaşlar gidiyor geliyor. Hiç acımıyor Deniz abi. Sen bir de gerçekten acımıyorsun. Yani sürdüğün zaman bana yani basa bas gidiyorsun maşallah. O gün bir arabasına bindim, aklımı <laughs> kaybettim. <laughs> Ya abi o yollarda bence harap etme bu araba. Uğur senin araba ne alemde?
Benimki tatile çıktı.
Seninki tatilde.
<laughs>
<laughs> Yeter bence, istirahate girsin bence de. Evet merhaba arkadaşlar. Bakın ortamımız şahane. Şuranın manzarasını çok seviyorum ya. Bura var ya gerçekten böyle oturulacak, böyle saatlerce burada böyle vakit geçirilecek.
Buradan aşağı köy hariç her yer, bütün dağa hakimsin burada.
Evet çok güzel bir yer.
Köy hariç ama.
Evet bu Uğur bu arada sen daha iyi biliyorsun. Sen daha benden daha eskiden beri bu köyde yaşıyorsun. Bura bize ait değil mi?
Bura bize ait. Şu tepeler sınır.
Ya bu bura şu yukarıda kurumlar var.
Kurumların kurumların üst tarafı Karşıköy'e ait.
Kurum muallak.
Bu tarafı bize ait.
Bu taraf bize ait. Bizim köyün yaylası gerçekten arkadaşlar bakın şöyle göstereyim size. Daha net anlamanız için. Bakın bura. Şu, şu aşağıya kadar gidiyor mu? Yok. Şuraya galiba değil mi? Şuraya kadar.
Şu dağdan kesiyor.
Evet. Bakın bura, bura, buralar. Bakın şuralar. Şu karşıda şuralar. Sonra bakın ta şuraya kadar arkadaşlar. Hatta şu dağ var bizim köyde.
O karlı olan yerlere kadar sınır orası.
Onun arkasına kadar kocaman bir yaylamız var maşallah.
Karlı yerlere kadar. Tabii tabii. Buranın
Mustafa abi ne yapıyorsun? Hoş geldin.
Sağ ol.
<laughs> Ya buradan ne, nereye gidiyorsun? Yolculuk nereye?
Çayırlı yani. Erzincan'a daha doğrusu.
Erzincan gideceksin Çaylı'ya. Bu yol kısa mı galiba?
Kısa değil de dedik buradan gidelim ama burada çamur nedir?
Ya Mustafa abi e, tanırım ben. Eskiden gelmişti bizim köye. Geçerken şey, azap mı bu dedi deyince ben aa Mustafa abi sen misin derken şey köpek almışsın galiba.
He köpek aldık.
Şöyle bir indirelim mi?
İndirelim onu.
Ha bir bakalım abi. Kangal mı?
Vallahi bilmiyorum. Biz kangal
Sen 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 iyisini anlarsın kangalın ya. Bakayım ben şimdi derim kangal mı değil mi? Tamam sakin sakin sakin. Sakin sakin sakin. Tamam tamam tamam. Oo maşallah maşallah. Nereden aldın abi?
Bayburt'tan bir arkadaşımızdan aldık.
Maşallah maşallah. Kaç yaşlarında?
Bu dört yaşına yeni girdi. Ee, Gümüşhacıların oğlu bu.
Gümüş ejderin oğlu. Abi şimdi şöyle söyleyeyim.
Şiranlı polisin kızından e, Gümüşhacıların oğlu.
Hı hı. Maşallah maşallah. Kangal evet. Yani şey kangalımsı bir köpek ama öyle çok e, yanlış anlamıyorsun beni hani.
Yok canım ne sen?
Çok böyle sapın sapı diyebileceğimiz şey ama kangalımsı bir köpek maşallah maşallah.
Heh, değil değil.
Hayırlı olsun. Bak bizim Azap abi nasıl bir köpek biliyor musun? Çok şeydir, uyumlu bir hayvan.
Ya, uyumlu hayvan ya.
Genellikle böyle şey yapmaz yani. Ona bulaşana bulaşır. İsmi nedir abi Aslan?
Hele daha biz ismini koymadık.
Ee, tamam.
Bozo dediler de bize.
Nereden aldın abi?
Bayburt'tan.
Bayburt'tan. Bayburt. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Bizdeki ismi değişecek inşallah.
Evet, evet, evet. Güzel abi. Sen nasıl köpekler var mı sende şu anda?
Var var.
E, neler var abi? Şöyle güzel bir şey yok mu ya? Bende bir piton var. Ona bir çekelim abi.
Güzel bir köpeğimiz var da daha yavru. on yedi on sekiz aylık. Daha onu çekmemiz pek iyi olmaz yani.
Şey mi diyorsun? Bekletelim mi diyorsun?
Benim vardı bir tane güzel köpeğim vardı.
Geçen sene burayı yaktılar ha.
Ee, bak burada bir arkadaşa çektik köpeğine.
Yamacı yok öyle.
Çok güzel bir köpek.
Hı.
Güzel de yavru aldılar. Şeyi bilirsen sen o e, Kalmanları bilirsen Ali abigili, Ali Kalmangili.
Melik, he, Meliklerden çıktım. Abla geldim baktım burada yukarı geldi.
Tabii tabii tanırım.
Ha, Ali Kalmangili şeyleri, yeğenleri.
Hı.
Ya o çocuğun ismini Hasan Balaban.
Bilmiyorum abla yukarı mı diyor? Yani bu yamaca çıkarak bir yerde ama nerede
Evet.
Şu an bir yavrusu onun da çok güzel.
bilmiyorum.
Ee, ben köpeği Sivas'a verdim.
Abi şey aradı. O zaman dayı aradı.
Gitti Sivas'a.
Anladım abi.
Bozu.
Maşallah güzel sallı var mı seksen dört
Ne bekledim
Var var.
seksen üç? Var değil mi?
seksen dördü var canım.
seksen dördü var evet. Ne güzel sallı şey, güzel bir köpek. Benim pitonu biliyor musun?
Geldiler mi gelmediler mi?
Piton senin videolarını devamlı izliyoruz.
Piton var bir tane bende abi.
De yani köpeğin çok kardeşim. <laughs> Hangisini hatırlayalım?
<laughs> Evet. Yok bende bir tane böyle yüksek böyle sıfır kuyruk kaba bir piton var böyle.
Ha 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 var tamam tamam tamam.
Anadolu çoban köpeği.
Tamam ha.
Ya ona bir tane dişi arıyorum. Benim köpek sayım çok olduğu için ben buraya getiremiyorum.
Tamam sana güzel bir dişi var, vereyim onu sana.
Allah Allah.
Vallahi güzel bir dişi var.
Nasıl tip, kuyruk, şekil?
Köyden nereye?
Kuyruk şekil gö- gösteririm sana videosunu.
Tamam birazdan göster abi.
Ha birazdan göstereyim.
E ver ben de sana yavrusundan vereyim abi. Ya ben şimdi Mustafa abi ne biliyor musun?
Olur.
Ka- kalabalık ya benim.
Benim de şimdi zaten bunu götürüyorum ya.
Getiremiyorum.
Şimdi benim yani Erzincan'da e, şehirde köpek kolay olmuyor biliyorsun.
Evet.
Ama seninki burası dağ, bir de yayla yerinde güzel senin.
Evet.
E senden bizim aynı olmaz yani.
Evet. Doğrudur abi. Doğrudur.
İmkan, mekan çok önemli.
Oo abi bu sana saldırıyor.
Ya işte dedim ya bu biraz şey.
E, nasıl yapacağız? Ben demin ne yaptım? <laughs> Gittim.
Tamam da sen
<laughs> Ben demin ne yaptım?
Yok.
Gittim direkt e- elime, elime attım.
Evet. O şeyden ipten mi çıkarsa nedir o arabanın üstüne
Arkadaşlar direkt elime attım. Tasmadan tuttum çektim. Bana döndü. Aa, Mustafa abi diyor, sen ne yapıyorsun Uğur?
gel oğlum gel gel.
<laughs> Tamam o sert köpek, sert köpek.
Gel gel.
He?
Görüntü dışı bırak.
Mustafa abi diyor ki ben o aa, maşallah güzel köpek.
Oğuz.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun abim benim.
Eyvallah.
Yolu sordunuz. Yolda sıkıntı yok. Zaten bak şöyle şey. Yağmur yağdı mı vıcık vıcık oluyor.
Yok yok gider inşallah ya.
Çıkmaz. Araba, araç senin mi?
Ya benim dönersin.
Gidersin. Bundan sonrasında sıkıntı yok abim benim.
Hadi çek albam içeri hadi.
Haydi bakalım.
Alabilirsen ya hadi.
Haydi bakalım. İyi oldu abi seni gördüğüm. Hayırlı olsun aslanım. <laughs> Ya ben demin ne yaptım ya? Az kalsın kötülüyorduk. Eli, elim eli... Ayvah. Şimdi arabaya da bindiremiyorsunuz ha.
Biz arabayı nasıl satacağız ya?
Abi siz köpeğin huyunu suyunu siz mi kaldınız?
Abi bu işler böyle bazen. Ben mesela gittim Cem pitonu aldım ya.
Değneği verir mi?
Pitonu aldığımda pitonu aldığımda ben piton adam parçalayan bir adamdı.
Onun olmaz şey, değnek verin.
Arka koltuğa attım. Ensemde gel geldik pitonunu böyle ensemde. Yani o kadar bir tutsa beni var ya gitti. Heh. Tamam tamam iyi güzel güzel. Heh.
Ulan oğlum bu şimdi arabana bize üstünüze gelir bu ya.
Yok yok. <laughs>
Bu sizi, bu sizi parçalar valla.
Yok.
Yok yok şimdi o şey yaptı, huylandı.
O şimdi aşağıya indi. Arabadan sonra biraz zor.
Aynen. Hadi abim benim, Allah'a emanet ol.
Görüşürüz, kendine iyi bak.
Gel. Hadi görüşürüz.
Beyler eyvallah.
Beyler kolay gelsin hadi.
Hadi iyi yolculuklar. Hadi bakalım abi, görüşürüz. Sağ olasın.
Dediler ki muhtarlığı kazanmışsın.
Nereye?
Bıraktın hayvancılığı.
Geleceğim değil misin?
Adam onunla ilgili Mars'ta yetiştiremediği bir şey yok.
Birkaç ne kadar oldu? Bir, bir iki saat oldu galiba.
Patates yetiştiriyor.
<laughs> İki saattir Deniz abi burada işte. Biz de geldik onunla muhabbet <laughs> ediyoruz. Ha şeye girdik. Uzay muhabbetlerine girdik. E, <laughs>
Mars'ta patates yetiştirildi yani. Bunu kim ne derse desin bunu görüntü olarak.
O film, o film, o, o kesin.
işte evren falan böyle uzay. <laughs> Cem diyor ki Mars'a patates. Oğlum Mars'a gidiyorsun patates yetişiyorsun ya.
O film var ya bu.
Yani bu kadar mı? Hayal gücün bu kadar mı Cem? Ya Mars'a gitmişsin <laughs> patates yetişiyorsun.
Yani hayal gücü insanlığa bir gelecek bırakmışım yani <laughs> artık ne olsun.
<laughs>
Gidiyorum. E şimdi mesela ben o yolda gidiyorum. Ya abi böyle farklı farklı böyle bir bitkiler görüyorum. İşte çiçekler bilmem nedir. Hem sosyal medyada paylaşım yapıyorum.
Hı?
Şimdi bir yandan da aklıma geliyor. Ya diyorum ki acaba şu çiçek acaba geçmiş tarihte insanlar bunu ne olarak ya da nasıl bir işlem yaparak kullanaraktan hangi hastalığa ne çare buldular?
Ya bak, çok güzel bir soru, çok güzel bir düşünce. Doğru söylüyorsun. Şimdi şu bak, karşıda sarı çiçek çıkmış çayların ortasında değil mi?
Doğru.
Ona ficek diyorlar. O ficekleri insan eskide yarasına kullanıyorlarmış, yarayı yiyordu.
Ama nasıl bir şekilde kullanıyordu? Hani sudan mı kaynatıyordu?
İşte onu,
Farklı bir şeye mi yapıyordular?
onu bilemiyoruz.
Ya da ısıtıp da mı koyuyordular?
Ona bir şey diyemiyoruz tabii.
İşte bunlar yani keşfedilmesi gereken şeyler bence bunlar yani. Çünkü bunlar insanlığa kalacak büyük bir yatırım bunlar.
Cem geldi. Abi dedi mantar bulamadım. Ben dedim ki Cem evde mantar var. Gel ben sana getireyim.
Bu durumla ilgili teşekkür ederim.
Evet ondan sonra hava biraz bozuk. Cem şimdi arabaya motoru atacağız arkaya. Cem ben Erzincan'a kadar bırakacağım. Cem e, video söyleyelim. Çok kıymetli bir arkadaşımdır benim. Uzun yıllardır tanıdığım, kendini bozmayan delikanlı bir çocuk yani öyle söyleyeyim.
Teşekkür ederim abi, sen de öylesin. Teşekkür ederim.
E, tabii böyle insanların da ben yaşım ilerledikçe kıymeti bende daha fazla oluyor. Çünkü artık insanları daha çok tanıdıkça değerli insanların değeri bende farklı oluyor, tamam mı? <laughs> Cemcim de geldi bugün, mantarlara bakalım mı? Gel bakalım. Ay, evet gördüğünüz gibi. Uğur abi dedi geldim. Dedi bir tane mantar buldum. <laughs> Dedim ki Cem dedim gel sen bize doğru gel, ben de sana arabaya doğru geleceğim. Ee, şu mantar şey palak mantarı böyle. Ee, Cem'e getirdik verdik. Hava soğuk. Cem yollar bozuk kardeşim.
Yollar bozuk abi.
Ee, şey sıkıntı yok.
Yağış da var ufak ufak.
Bir, bir saat hemen seni bırakayım. Motor atalım arkaya.
Olur abi, güzel olur.
Öyle gidelim. Evet bir araba daha geliyor. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Eyvallah dayı. Bugün burada böyle manzarada durduk. Aşağıdaki inekler kimin? Şeyin değil değil mi? Deniz abinin değil.
Mesut'un.
Ha Mesut, Mesut. Evet, Azaplı tamam. Azaplı arabada geçsin. Herkese hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.